Merhaba koleksiyoncular. Has be has koleksiyoncuların kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz. Şu an sanırım tam buramda bir leke var. Ne lekesi olduğunu asla bilmiyorum. Has be has koleksiyoncuların kanalı olduğu için burası. Sizlere bugün LOL OMG Remix serisinden Remix diye okunması lazım ama Türkçeleştiriyoruz kelimeye. Remix <laughs> serisinden Honeylicious bebeğini tanıtacağım. <laughs> Şu an çok heyecanlıyım. Biraz da uykum olduğu için şu an şeyim, nasıl denir ona? Biraz düşüğüm. Ama uykulu olduğum için. Ama bu bebeği de efsane açmak istediğim için ve tanıtım çekmeden açamayacağım için. Çünkü biliyorsunuz her şey promosyon, reklam ve sizin izlediğiniz içeriklerden para kazanma. Bunu söylemem lazımdı çünkü YouTube bunları sansürlüyor. Her neyse. LOL OMG Remix serisinden Honeylicious bebeğini tanıtacağım. Bu bence bu serideki en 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 güzel bebek. Çünkü ben bunun promo fotoğraflarına baktığımda, yani ilk Remix serisinin, Remix <laughs> serisinin 4 tane resmi sızdığı zaman Madonna olan, Ariana Grande olan, yani Kitty K, Pop BB, Lone Star ki tanıttım onu size şu arkada şu anda ve Honeylicious bebeği ki ben promo fotoğraflarını gördüğümde ilk buna düştüm. Ondan sonra Pop BB'ye düştüm. Yani Madonna'ya düştüm. Yani Material BB, Material Girl. Her neyse işte aslında adının farklı olması gerekiyordu çünkü. Bu bebeğe ilk gördüm düştüm çünkü bundan aşırı derecede bir Missy Elliott ve Brandy vibe aldım. Şimdi benim bu seriden promo fotoğraflarına bakarak en beğendiğim bebek olan Honeylicious'ı sizlere tanıtmak istiyorum ki içinde Licious olmayan OMG bebeği yok zaten neredeyse artık. Ki ismi bence en iyi Licious, Snowlicious hariç. Ki Snowlicious OMG serisindeki en iyi bebektir. Benim için en sevdiğim bebek Speedster ama OMG'ler arasındaki en iyi bebek Snowlicious'tır, bunu unutmayın. Bu tartışmaya kapalı bir konu. Neyse, çok konuştum. Honeylicious bebeğini tanıtayım sizlere. Şu an Honeylicious bebeği karşınızda. Her zaman gibi önce kutusundan tanıtıma başlayalım. Kutusunun pembe, sanki kırılmış dijital bir baskısı varmış gibi duruyor. Pembe, siyah, buralarda yırtıklar var. Burada her zaman gibi plağı bulunmakta. Ve burada kocaman Honeylicious yazıyor. Burada LOL OMG Remix yazıyor ki bu sefer doğru söyledim. Şarkı sözlerini kutudan çıkart, plağa döndür. 25'ten fazla sürpriz diyor. Honeylicious, Mix and Match Fashion. İki tane görünüşü karıştırıp yarat diyor. Burada Bebeğin tasarımı bulunmakta ki çok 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 güzel bir kapağı var. Ve ben bu kutu tasarımlarına bayılıyorum OMG'nin Remix serisinde. Kutunun bu kısmı gördüğünüz gibi yırtılmış gibi duruyor. İçeride ise kutuyu görebiliyoruz. Burada Honeylicious yazıyor. Pembe siyah dijital baskının üzerine Honeylicious ve burada featuring Lone Star. Burası da aynı şekilde dijital baskı yapılmış ve Hey Sis diyen Honey Bun'ı koymuşlar, kız kardeşi yani. Bu serinin en beğendiğim özelliği kutularının arka tarafında 4 modeli de bu şekilde koymuş olmaları. Kitty K, Pop BB, Lone Star ve Honeylicious. Her biri birbirleriyle featuring yapıyorlar. Tam ortasındaysa şarkı sözleri bulunmakta ve seriyi tanıtan sözler bulunmakta. Kutunun en üst tepesinde OMG Remix yazıyor. Honeylicious'ın kendi simgesi var. Evet, şimdi ilk önce plağını kutudan çıkartalım. Plağını bu şekilde kutudan çıkartıyorsunuz ki bu kadar kolay gözüktüğüne bakmayın. Ben öncesinde açıp kapadığım için böyle rahat çıkıyor. Honeylicious The Mix yazılı Side BB diyen burada gerçekten bir plak markası gibi yapılmış olan FB Records yazıyormuş. Şu an kameraya bakamadığım için şey yaptım. Pembe renkte vinil şeffaf bir plak. Translucent diye geçer bu ve gerçek plak sesi çıkartıyor. Bu seride en beğendiğim şey kutusunu açtığımız zaman kartpostal gibi şarkı söylemiyor oluşları. Çünkü ilk bu serinin kutularının şarkı söyleyeceğini söyledikleri zaman ben şaşırmıştım. Hani dedim acaba kartpostal tarzında mı olur? Değil. Kesinlikle bu şekilde plak özelliğini kullanıyor olmaları çok hoşuma gitti ki daha sonradan size Derya Baykal Mod 10 tarzında bu plakları nasıl değerlendireceğinizi göstereceğim. Dediğim gibi hani Lone Star'ın plağından daha çok beğendim bunu. Arkası biraz tozlu. Sanırım fabrikadan halka satış gibi bir şey. Ama gerçekten çok güzel. İç kutusunu açmak istiyorum. İç kutusunu bu şekilde çıkartarak şey yapabilirsiniz. İç kutusu mavi, üzeri remix yazılı ve bir sürü enstrümantal resim bulunan bir desene sahip. Ve biliyorsunuz bunların kutusu bu şekilde açılıyor. Şu an kameraya sığmadı çünkü çok büyük bir kutu. Yanından bu şekilde bir talimatname çıkıyor. Bence bunu herkesin bilmesi gerekiyor. Ben hasbihas yılların koleksiyoncusu olduğum için bebeklerin bu tarz plastik eklemli kısımlarını bileklerinden tutarak çekebilirsiniz. Elinden tutup çektiğiniz anda kopar. Bu uyarıyı herkese yapıyorum ki daha sonra 350 liram çöpe gitti diye ağlamayın. İç kutusu bu şekilde ki ben iç kutularına bayılıyorum. Özellikle şu kısmın kartonet ve kalın karton olmuş olması çok hoşuma gidiyor. Burası pembe, mavi iç kutusunun tasarımı şeklinde. Honeylicious'ın çizime benzeyen ama aslında promo fotoğrafındaki resmi olan resmi var ki çok güzel. Ama keşke çizimleri olsaydı ki çok daha kolektif halde kullanılabilir. Burada Honeylicious, "My mix is so fly, I gotta put it on airplane mode" diyor. Yani benim karışımım şu an uçuyor. Onu bir uçuş moduna koymalıyım diyor.
Yani rapçilere ve hip hopçulara anlam veremediğim için bu sözün de pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Kutunun bu kısmında featuring hani hayır, featuring Lone Star yazıyor. Honeylicious nereden çıktı? Nicki Minaj gibi oldu. Herkese kendi düetini ekliyormuş gibi. Fashion Remix, moda remix'i diyor ki burada BFF'imin görünüşünü tamamlayabilmek için şey yap, hepimizi topla diyor. Burası da pick-up kısmı. Mor, tamamen mor pembe karışımı. Buralarda bir sürü şey yazıyor. Burayı bırakınca düşüyor. Neden böyle olduğunu bilmiyorum. Buralarda bir sürü şey yazıyor. Burada start stop yazıyor. 33 45 tempo range 50 16 8 yazıyor ki anlamlarını asla bilmiyorum. Hayatımda hiçbir zaman pick-up görmedim canlı bir şekilde. Yani gördüm de kullanmadım. Kullanan bilen varsa yorumlarda aydınlatırsa çok sevinirim. Buralar açılıyor artık, bir sürprizi kalmadı. Yani dökülüyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir tasarımı var. Ayakkabısıyla aksesuarlarını çıkartmak istiyorum. Ayakkabısı tanıtımları izlediyseniz çok kolay bir şekilde çıkıyor. Aksesuarlarını da kolayca çıkartmak ne haşa. Her zaman kapak önce açılıyor. Ki umarım şu an, sanırım şu an kapağı açmadan çıkarttım. Bunu yapan ilk tanıtımcı olabilirim, kayıtlara geçsin. Plağımız hazır, pick-up'ımız hazır. Şimdi bunu koyup çevirme zamanı. Biraz çevirmesi zor çünkü çok ezilmiş bu kısmı.
Don't try to play, oh no, we might steal the show. Me and my crew, let's go. Let the rhythm flow.
YouTube acaba bunun için telif atıyor mudur? Bunun videolarını çekenlere. Çok merak ettim şu anda. Bu arada kapatmak için tekrar çevirdiğiniz zaman kapanabiliyor. Bunu da göstereyim ki şarkıdan nefret edenler kolayca kapatabilsin. Ayakkabı kutusu mavi şeffaf, üzeri hafif simli LOL OMG yazıyor. Burada platform sneakers diyor. Yine bu Avrupa bedenlerini bilmiyorum. Pardon, Amerika bedenlerini bilmiyorum. Burada her zaman gibi bir şey yazıyor. Ama ne yazdığını okuyamıyorum çünkü bu konuda çok yetenekli değilim. Aslında neden okuyamadığımı anlamadım. Heels on my feet diyormuş ki anlamam gerekiyordu. Sonuçta her şey remix. İçinden çıkan ayakkabıları göstereceğim. Wow. Sanırım serideki en iyi ayakkabılara bakıyoruz. İnanamıyorum. Gerçekten çok güzel. Kağıtları ne yapıyoruz? Her zaman gibi saklıyoruz. Çünkü LOL OMG bebekleri aşırı pahalı. Aksesuar kutusu siyah renkte bir aksesuar kutusu. Aslında bu bebeğin çok fazla aksesuarı var diye biliyorum. Bu şekilde aynı kutusunun baskısı gibi kırmızı ve buraları pembe dijital kırıklıklar oluşmuş gibi bir gözlük çıktı.
Bir laptop. Yani güzel diyebilirim. Bunlar çıkan son aksesuarlar. Bir çift pembe dantel kolluk, bir çift halka küpe, bir adet ucunda plak olan kolye, bir tane de ucunda yazılar olan gerçek mavi bir kol saati ki kameram bile netleştirmekte zorlanırken benim gözlerim asla üstünde yazan şeyi okuyamıyor ama çok iyi yazılmış. Bebeği şimdi kutudan çıkartma zamanı. Her şeyi devirdim ama kutudan niye bu kadar zor çıktığını anlamıyorum. Bebeği buradan bu şekilde rahatça çıkartabilirsiniz ki ben her şeyi şu an yıktım. Kutusunun içi tamamen pembe ve burada bir sandalye var. Çok dekoratif bir sandalye. Plaklar var. Aslında bu size yapacağım Derya Baykal modelinin bir örneği. Şu anda tüm aksesuarları çıkarttım. Buraya dizdim. Tek tek aksesuarları göstereceğim. Yanından pembe bir tutacak çıkıyor. Pembe tutacak kontrol ettiğim kadarıyla Dolly dışında bu renk ilk defa çıkıyor. Dolly'ninkinden biraz daha pembemsi bir rengi var. Yanından altın sarısı bir tarak çıkıyor. Yanından biliyorsunuz 3 adet kıyafet paketi çıkıyor. İlk kıyafet paketi bu şekilde uzun. Mor desenli, üzerinde hip hop desenleri var. Şu an hayatımda gördüğüm en kaliteli camo pantolona bakıyor olabilirim. Bu askı kısmı pembe. İkinci kıyafet paketi yeşil, üzerinde kulaklık desenleri var. Kıyafeti, bundan ceketi çıkması lazım. Yanından bu şekilde ceketi çıkıyor ve şansa bakın ki sahte plastik göz çıkmadı. Üçüncü kıyafet paketi bildiğiniz Y2K tarzında, yani 2000 ve 2006 modası arasında yazı biçimi şeklinde. Music yazıyor ve simli. Lone Star'ın kıyafeti bu. Lone Star'a giydirilebilecek kıyafet. Videonun sonunda sizlere Lone Star'a bunu giydirmeyi göstereceğim. Bu şekilde iki tane kot parçası çıktı diyebilirim. Yanından bu şekilde sözlerin bulunduğu kağıt çıkıyor. Dışı Music Zone ya da Music Zine, Magazine yani. Honeylicious. Kapağında yazan şey Honeylicious'ın resmi var. Arka tarafta yine zip barkodu var. LOL OMG Remix yazıyor. Pembe renkte. Ve bu kağıt bu şekilde açılarak Vol 5, yani 5. nakaratı oluşturuyor. Kıyafetlerini giydirmeden önce iç çamaşırlarını göstereyim. LOL OMG yazılı ve burası aynı arka planda gördüğünüz gibi pembe renkli dijital desenli. Üst kısmı zaten askılı ve burada altın detayı var. Dijital bozukluğu camo hale getirmişler, yani kamuflaj hale getirmişler. Şu anda Honeylicious giydirilmiş durumda ve tanıtıma hazır. Aşırı tatlı bir makyajı var. Mavi farları var ve hafif mavi farlar uçlara doğru soluyormuş gibi. Kafası saçın ağırlığından dolayı sürekli düşüyor. Çok tatlı bir pembe ruju var ve yeşil gözleri var. Surat baskısı konusunda burasında bir tane nokta var ama bunun için yapabilecek bir şeyim yok. En azından göz çeperleri doğru. 4 tutam Rastalı saç var. Şu an her şey düşüyor bebeğin kafasından. Saçları siyah, çok koyu siyah, hiç kahverengi yok. Rastalı şekilde örülmüş ve tekrar rastalarda iki kulak olacak şekilde örülmüş ki saç modeli konusunda aşırı yaratıcı. Buradan gördüğünüz gibi daha koyu pembe ve daha açık pembe, yani fuşya pembesi diyeceğimiz pembeler bulunmakta. Saçlarını pembe tokayla tutturmuşlar. Bu şekilde kalın örgülerle örülmüş ki saçları yumuşacık ama tek sıkıntısı bebeğin saçları çok ağır olduğu için kafası geriye doğru düşmekte. Altın sarısı halka küpeleri olduğunu söylemiştim. Üstündeki kot ceketin fermuar detayları ve cep detayları harika. Burada grafiti desenleri var. Buralar gerçek kottan ve bu kısmı gördüğünüz gibi düğmeli. Bilek kısmını katlamış gibi. Burada da manşet var. Kolundaki saati de buraya takabilirsiniz. Gri kapşonu bulunmakta. Kapşonu maalesef kafasına tam oturmuyor. Çok zor. Ceketin arka kısmındaki deseni görürseniz burası sol kolunun devamı şeklinde. İçinde askılı olduğunu söylemiştim ancak bu askılı biraz pot duruyor ve bu şekilde bir potluk yapıyor. Kolyesi buranın üstüne geliyor. Burası potluk yapıyor. Potluk kısmı biraz sıkıntı. Biliyorsunuz bebek konularında bayağı ciddi olurum ne kadar espri yapıyor olsam da. Bu kısmının belini sarması gerekiyor ama biraz tişörtünün, yani askılı tişörtün üzerine çıkmış. Siyah ip aslında bu ve kalın çanta ipinden yapılmış. Altında dijital kamuflaj şeklinde bir kargocu pantolonu var. Kargocu pantolonlarını bilirsiniz, arka tarafında cep olmaz. Bu kısmında ki burası gerçek bir cep, açabiliyorsunuz burayı. Elini de buraya koyabilirsiniz. Bu kısmında cep vardır ve bu cepler gerçek, gördüğünüz gibi buralar eşya konulabilir. Aynı cep burada da var ki bu harika bir detay. Aynı zamanda belindeki ip aşağı doğru siyah şekilde iniyor ve burada altın sarısı gerçek bir zincir var. Bu LOL OMG bebeklerdeki detay harika. Pantolonu düz bir pantolon değil. Yüksek bel gibi dursa da aslında düşük bel bir pantolon. Bol paça olarak gitmekte. Ayakkabıları sneaker platformlar. Beyaz renkte pembe topuklu, mavi OMG yazılı. Ön kısmından gördüğünüz gibi bu şekilde detayları var. Bebeğin çok tatlı, gerçekten iyi boyanmış pembe ojeleri var. Bebeğin yanından çıkan Lone Star'a ait olan ikinci kıyafeti de giydirdik. Bu askılı bir kot tişört. Önünde cebi var. Ve burada gerçekten metal askıları bulunmakta ki bu detay harika. Altında da iki tane farklı kot parçasından dikilmiş eteği var. Düğme desenli. Cep detayları var. Arka tarafta da bu şekilde dikişli bir cebi bulunmakta ki çok fazla country. Kolluklarını bu şekilde giydirebilirsiniz. Bunların biraz böyle toplu durması gerekiyor. Çünkü 2000'lerde böyle kolluklar çok moda ve kıyafetiyle çok uyumlu oldu. İkinci kıyafetine bayıldım. Şimdi bunu bir de Lone Star'la Match etmek istiyorum. Mixlerini <laughs> matchledim. OMG'nin söyleyiş tarzıyla. Lone Star'a kombin çok güzel gitti. Sadece ayakkabıları konusunda biraz rahatsız oldum. Ki bir tane daha bir Lone Star ve Honeylicious alıp saçlarını da yapıp bu kombinleri sergilemek istiyorum. Kombinler birbirleriyle de oluyor ancak arkadaşlarıyla match edildiği için harika. İkisinin de ekstra çıkan kıyafetlerine de bayıldım. Evet, sizlere bugün Honeylicious bebeğini tanıttım. Şu an için seride en sevdiğim bebek bu. Bebeğin bütün tasarımına, tarzına, Missy Elliott vibe'ına bayıldım. En iyi OMG bebeklerinden bir tanesi diyebilirim. Tek sıkıntısı çok fazla detaylı oldukları için ve çok fazla kat kat giydirildikleri için bazı yerlerde hotluk yapıyor. O yüzden çok fazla bir şey diyemem bu konuda. Bu tamamen kaliteyle alakalı. Yani çok kaliteli oldukları için aslında böyle. Surat baskısı gerçekten çok güzel ve çok tatlış bir suratı var. Tatlış ne ya? Mix and match olayı gerçekten çok iyi bir olay. Çünkü şu zamanlarda görebileceğiniz bir şey değil mi mix and match? Tek parça elbise çıkan bebekler varken piyasada LOL OMG şu an hem kendi elbiselerini detaylı yapıyor hem de yanından iki parça elbise çıkartıyor. Kaldı ki bebeklerin tasarımları çok orijinal, çok yaratıcı ve çok güzel. OMG övücülüğü yapmıyorum size ama ancak OMG'ler şu an piyasayı gerçekten güzel dolduruyorlar. Gerçekten çok kaliteli bebekler. Umarım bu çizgiyle devam ederler. Çizgilerini bozmazlar ki inanıyorum böyle bir şey olmayacağına. Şu an bu bebek o kadar güzel ki bundan bir tane daha alıp yanından çıkan ikinci kıyafetleri ona giydirmek istiyorum. Sanırım Mix and Match'in olayı bu. Mix and Match yılların en büyük taktiği ve biz koleksiyoncular bu Mix and Match'e kanıyoruz. Bir buna fashion pack'lerde kanıyoruz. Bir ekstra kıyafetlerde, bir de Mix and Match'lerde. Bunu unutmayın. Kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin ki beni takipte kalarak haberdar olun. Honeylicious bebeğiyle hoşçakalın.